Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnsanlar zahiri olarak yaptığı olan şeyleri veya gördüğü olan şeyleri yeryüzünde sanki onlar kendi kendine öyle oluyorlar. Yaptığımız olan şeyleri de sanki biz yapıyoruz gibi inanıyorlar ve görüyorlar. Ama öyle değil. Ama elimi kaldırdım ya, ben kaldırmadım, Allah kaldırdı. Evet. Böyle inanacağız. Faali hakiki Allah'tır Azze ve Celle. Her şeyde, her şeyde Allah'tır Azze ve Celle. Şimdi böyle düşünüyoruz, ben iman etmişim. Evet, zahiri olarak sen iman ettin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah dedin. Ama Allah faali hakikidir, o sana verdi. O vermese hiçbir insan bir şey yapamaz. Ne peygamber ne melaiket, hiçbir şey. Faali hakiki kainatı, insanları, cinleri yaratmış ve onların fiili de yaratmıştır. Öyle ise bu iyiliği bize yaptığı için iman vermiş bak bize. İmandan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden bizi yaratmış. Ondan sonra bazı arkadaşlarımız iman etmişler ama kim bilir nerededirler. Hiç Allah razı olmadığı olan yerlerdedirler. Bize de kendi evine misafir olarak nasip etmiştir.
Bunlar hepsi Allah veriyor bize. Böyle olduğu için daima biz de yaptığımız olan bir şeyi Allah için yaparım. Allah için yaptım. Günah olursa da Allah için yapmayacağım. Hep Allah'ı niyetimize koyalım ve bu şekilde davranalım inşallah. Bir insanı gördüğün zaman bir günah yapıyor, bil ki başka günahlar da yapıyor o. Bir günahın üzerinde bir kişi gördüğün zaman ayrı günahlar da yaptığının alametidir. Bir kişi de bir sevabın üzerinde gördüğün zaman o bilmediğin olan bazı sevapları da yapıyor, bilmen lazımdır. Çünkü günah günahı getiriyor, sevap da sevabı getiriyor. Böyle davranırsak Allahu Zülcelal bizden razı olacak. Bu kısa zaman, bu kısa dünyadaki hayatı bittikten sonra öyle bir hayat Allah bize verecek. Öyle razı olacaksın. Ve bu dünyadaki olan hayat ne kadar güzel olursa da senin için, senin yanında hiçbir şey değil sayacaksın. Ayet-i kerimede Allah bu konuda şöyle buyuruyor. مَا لَكُمْ مِنْ دُونِهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا شَفِيعٍ اَفَلَا تَتَذَكَّرُونَ. Allah'tan başka insanın sahibi yoktur. وَلَا شَفِيعٍ, ona şefaat edecek de yoktur. اَفَلَا تَتَذَكَّرُونَ, düşünmüyor musunuz? Diyor Allah-u Zülcelal Azze ve Celle. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize şefaat edecek ya, Allah'ın izniyle şefaat edecek. Hep Allah'tır ha. Hep Allah'tır. Onun için Allah'a kurban olalım inşallah. Böyle olduğu için kul bunlardan kendini kurtarmaz. Ancak vasıtaları Allah ya onları vasıta kılıyor. Fakat faali hakiki Allah'tır Azze ve Celle, böyle bilmemiz lazımdır. Kendimizi hiç görmeyelim demek ki. Yaptığımızı görmeyelim. Bunlar hepsi Allah ezelden takdir etmiş. Biz onları öyle yapıyoruz. Mecburuz yapmaya. Çünkü bana nasip etmiş. O sevabı bana nasip etmiş, takdir etmiş. O Allah'ın takdiri yerine gelecektir.
Hasan-ı Basri, biliyorsunuz, hepsini duymuşsunuz. Diyor eğer caminin kapısında çağrılırsa camideki en fasık kişi kimse çıksın, kimse benden önce çıkmaz diyor. Ben çıkacağım. Ama ne kadar büyük bir alim, ne kadar büyük bir salih kul, böyle olduğu halde kendini öyle görüyorlar Allah'a karşı. Çünkü bizim sevabımız da bizim için günahtır esasen. Tam hakiki olarak yerine getirmiyoruz. Namaz kılıyoruz, gafletle oluyor. Başka zamanlarda dolaşıyoruz, gene gafletle dolaşıyoruz. Halbuki bak meleket meleket. Meleket diyorlar kıyamet gününde dünya yaratıldıktan sonra kıyamet kopuncaya kadar hep bazıları secdede, bazıları rükûde, bazıları Fatiha'da böyle devamlı ibadet ettiği halde Allah'ın huzuruna gidiyorlar, ağlıyorlar, Ya Rabbi biz senin hakkını tam yerine getirmedik. Bakın ya nasıl bir huzurla da yapıyorlardı. Böyle olduğu halde Allah'ın hakkı, Allah'ın azameti o kadar büyüktür. Daima kendimizi ona karşı hata sahibi bilmemiz lazımdır. Ve gene devam ediyor Hazreti Hasan-ı Basri. Eğer göklerden bir nida ses gelirse diyecek ki her insan cennete girecek, illa bir kişi girmez. Ben kendimi o bir kişi sayacağım. O kadar kendini adi görüyor ama Allah'ın yanında da çok büyük bir zat. Tabiilerdendir. Çok büyük bir alim, çok büyük salih, zikir sahibi, taat sahibi olduğu halde kendini öyle görüyor. İşte Allah da ne kadar böyle kendini aşağıda görürse o kadar Allah da onu yükseltir.
İnsan daima kendi günahına bakması lazımdır. Başkasının günahına bakarsa kendi de sanki günah yapmamıştır gibi Allah'ın yanında o mahkumdur kişi. Daima insan kendi günahına bakacaktır. Yani öyle ise daima bizden geldiği kadar nefsimize nasihat edeceğiz. Ve illa sen hilak olacaksın ve haberin de olmaz. Herkes kendi hatalarını bir torbaya koyup önüne asacak. Günahlarını bir torbaya koyup arkasına asarsa, daima başkasının günahıyla meşgul olursa kendini düzeltmez ki. Salih bir kul olmaz o kişi. Daima bizden geldiği kadar kendi nefsimizle meşgul oluruz ve amel-i salih yapmak için, salih bir kul olmak için daima bizden geldiği kadar amel-i salih yapacağız. Namaza girdiğimiz zaman bizden geldiği kadar nasıl zahiri vücudumuz kıbleye doğru, kalbimizde Allah'a karşı sabit yaptığımız zaman, o zaman sen bil ki Allahu Zülcelal kıyamet gününde Sırat Köprüsü'nün üzerinde senin ayaklarını sabit kılacaktır inşallah. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan başka hiçbir kişi kusursuz yoktur. Herkesin kusuru vardır. Herkesin kusuru olduğu için herkes kendi kusurlarıyla meşgul olması lazımdır. Evet. Ebu Derda radıyallahu teala anhu bir cenazenin arkasına arkadaşlarıyla beraber yürüyorlar. Bir arkadaşı ona diyor ki bu kimdir? Bu cenaze kimdir? Kim ölmüş? Ebu Derda ona diyor ki sensin, sen rahatsız oluyorsan ben. Hele bak.
Nedir manası? Allahu Zülcelal ayeti kerimede buyuruyor. İnneke meyitün ve innehe meyitune. Allah Peygamber Aleyhisselam'a diyor. Sen ölüsün, onlar da ölüdürler. Yani bütün insanlar da ölüdürler. Sen ölüsün, sen diyorsun o kimdir? Yani öyle düşünüyorlardı onlar. Biz kendimizi ölü olarak kabul etmemiz lazımdır. Ölü nasıl pişman oluyor kıyamet gününde? Bak birkaç defa dedik ya, Süleyman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam rüzgar kendi tahtasını uçak gibi götürüyor. Cinler, insanlar merasim gibi ona etrafında yürüyorlar. Bir abid kendi mağarasında sesini çıkarıyor ve başını çıkarıyor. Diyor ki ya Süleyman, bu ne saltanettir? Uçak gibi senin tahtan rüzgar götürüyor. Cinler, insanlar hepsi sana merasimdedirler. Ya abid merak etme dedi. Senin orada bir sefer Subhanallah dedin ya, o benim bu saltanetimden daha hayırlıdır, daha iyidir, daha efdeldir. Hele bakın. Süleyman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bütün dünyayı temlik etmişti. Merasimi de böyleydi. Ona diyor ki, bir sen orada bir Subhanallah dediğin zaman o benim bu saltanetimden daha hayırlıdır, daha iyidir. Peki öldüğümüz zaman nasıl pişman olmayacağız? Ne kadar Subhanallah yapabiliriz? Ne kadar La ilahe illallah diyebiliriz? Ne kadar Allahu Ekber diyebiliriz? Bunlar hepsi, her bir tanesi Süleyman Peygamber Aleyhisselam'ın saltanetinden daha hayırlı, daha iyi olduğunu beyan ediyor. Değil ki ahirette, şimdi ben, ben pişmanım. Şimdi ben pişmanım. Sanki ruhum çıkıyor gibi ben devamlı Allah demiyorum, La ilahe illallah demiyorum, Subhanallah demiyorum. Bak diyor ki bir sefer Subhanallah dersen benim bu dünya hepsinden daha hayırlı olduğunu beyan ediyor Süleyman Peygamber Aleyhisselam. Bu kadar bir fırsat elimizde var. Bu fırsatı değerlendirmek lazımdır. Evet, tövbe diyor pişmanlıktır.
E inşallah Teala böyle pişmanım şimdi ben. Siz de öyle pişmansınız inşallah Teala. Çünkü kim istemez ki Allahu Zülcelal ona versin. Bir Subhanallah derse dünya kadar ona versin. Herkes ister. Ama bunun üzerine böyle pişman olalım. Bunun üzerinde hasret ve keder çekelim. Allahu Zülcelal fadl-ı kerem sahibidir, zengindir. Verir bize inşallah Teala. Bizden geldiği kadar öyle Allah'ı anlatım, daha da anlatım sabaha kadar bitmiyor. O kadar bizim için Allahu Zülcelal kerimdir, ihsan sahibidir, şefkat sahibidir. Böyle olduğu için bizden geldiği kadar ona daima zikir, ibadet, taat, sevmek bakhusus. Allah'ı sevelim bizden geldiği kadar. İki şey önümüze geldiği zaman bir dünya şeysidir, bir de ahiret Allah'ın içindir. Daima o Allah istediği olan şeyi yapalım, isteyelim. O Allah sevmediği olan şeyi terk edelim inşallah. Allah'ın sevgisi budur. Ben Allah'ı seviyorum dillen, fiilen yapmamak doğru değildir. Fiilen de Allah sevdiği olan şeyi sevelim biz de, yapalım. Sevmediği olan şeyleri de bizden geldiği kadar terk edelim. Peki diyor ki, kıyamet gününde bir kişi sekaleyn ibadeti yapmış. Yani bütün cinlerin ve insanların amelini yapmıştır. Ama dünyayı sevmiş, Allah'ı sevmemiş. Nauzu billah diyor, kıyamet gününde çağıracaklar meydanda. Ne kadar ayıptır bu insan Allah sevmediği olan bir şeyi sevmiştir. Allah sevmediği olan bir şeyi sevmiştir. Ne kadar ayıptır ona. Böyle dediğin zaman hakikaten insan dibin, toprağın dibine gidecek. O kadar haya edecek. Allah sevmiyor, o da seviyor. Böyle açığa çıkacak. Sevmediği şeyi Allah Azze ve Celle o seviyor. Bütün dünyada dünyaya doğrulacak. Onun için değmez. Allah sevmediği olan şeyi sevmek değmiyor yani. Ayrılacaksın birbirinden. Ayrılacaksın. Sen öleceksin, onu da bırakacaksın. Sen köşk yapmışsın. Seviyorsun. Ama ayrılacaksın. Sen misafir onun içinde. Görüyoruz, görüyoruz. Görüyoruz, ölüyor, kaldırıyorlar, götürüyorlar kabristana. O ev orada kalıyor. Daha kıyamete kadar onlar birbirini görmezler. Böyledir halimiz ama tam üstten geçiyoruz, gafletle hep dünyanın şeysine bakıyoruz, öyle de yanlış yapıyoruz. Bizden geldiği kadar daima iyi kişilerle olalım. Bazı arkadaşlarınız geliyorlar, kurban işte ben tövbe aldım. Ondan sonra gittim arkadaşlarımla beraber oluyordum. Sohbeti yapıyordum, zikrimi yapıyordum, her şey yapıyordum. Ondan sonra o kötü arkadaşlarım geldiler bana, beni götürdüler, gene bozuldum diyor. Hemen gösteriyor kendini. İyi kişilerle beraber olmak, kötü kişilerle beraber olmak öyledir. Onun için bizden geldiği kadar daima arkadaşlarımızdan ayrılmayalım. Sohbetlere, dergahlara, zikir yapmak, hizmet yapmak, başka insanlara tövbeyi anlatmak sebep olur senin o kişi tövbe alırsa, o da böyle Allah'ın yanına gelirse ne kadar Allah sevinir. Dünyada, dünyada görüyorsunuz bir kişi aralarında tam iyi bir durum yoktur. Fakat bir kişi onları getiriyor ona, dost, ahbapla beraber geliyorlar, ondan sonra anlaşıyorlar. Ne kadar seviniyor. Biz de bu şekilde Allahu Zülcelal'in ibadetini, zikrini yapmayanlar, onları Allah'ın yanına getirirsek Allah o kadar sevinir. Onun için bizden geldiği kadar memlekette daima cemaatlerinizde tövbeden bahsedin, onları dergaha çağırın, tövbe etsinler. Siz de onların sevabına ortak olursunuz.
İşte bazı ölüler vardır kabristanda, bazı hayattaki insanlardan sevaplarını onlara da gidiyor. Allah huzuruna götürüyor onlara. Niçin? Çünkü sebep olmuşlar onlara. Onları da kötü yoldayken iyi yola çağırmışlar, sebep olmuşlar ona. Bu şekilde onların sevabı da eksik olmadan, eksik olmadan onun kadar Allah-u Zülcelal onun kabrine götürüyor. Ne mutlu ona ki kabirde ticareti devam etsin kıyamete kadar. Onun için bizden geldiği kadar bir cemaate, bir yerde oturduğumuz zaman Allah'tan bahsedelim. Allah-u Zülcelal'in yoluna çağıralım onları. Biz de onların ortaklığına, sevaplarına ortak olacağız inşallah. Melekler, bizim omuzumuzdaki sağ ve sol omuzdaki melekler bir kişi daha ibadet yapmadan önce fakat bir ibadeti niyet etti. Ben bu zikri yapayım, bu sevabı yapayım, bu şunu yapayım, herhangi herhangi bir sevap, Allah rızası taşıyan bir şey niyet ettiği zaman diyor melekler nasıl bilecekler peki? Daha söylemiyor. Ben zikir yapacağım yarın. Ben bir sadaka yapacağım yarın. Ben bir kişiye yardımcı olacağım yarın. Niyet ediyor ama daha yapmamış. Melekler nasıl bilecekler? Diyor onun niyeti olduğu zaman güzel bir koku kokuyorlar onda. Onlar anlıyorlar ki bir sevap niyet etti ama ne sevap olduğunu bilmiyorlar. Ancak yaptığı zaman o sevabı yazıyorlar ve biliyorlar ne sevap olduğunu. Ama niyet ettiği zaman güzel bir koku o kişiden hissediyorlar. Evet işte biz diyor ki böyle zahiri olarak her şey böyle oluyor, bu yapıyor, bu yapmıyor filan. Ama dediğim gibi her şey manevi olarak Allah yapıyorlar onları. Allah yapıyor.
Ha şimdi bir örnek vereyim size. Bilin ki Allah sizi buraya getirdi. Allah sizi buraya getirdi. Madem ki Allah bana bu iyiliği yapmışsa ben daha bir iyilik yaparım. Ben daha iyi bir zikir yaparım. Ben daha iyi bir hizmet yapacağım. Çünkü Allah bana bu sevabı nasip etti. Böyle bileceğiz. Ha, onun için hep Allah'tan bilelim. Biz o zaman diyeceğiz, yalnız kaldığımız zamanda dahi bileceğiz ki Allah Azze ve Celle iyiliği istiyor, zikir istiyor, ibadeti istiyor. Şeytan da kötülüğü istiyor. Allahu Zülcelal'ın düşmanı olan şeytan da daima kötülüğü istiyor. O cehennemlik olduğu için istiyor ki insanları da cehennemlik yapsın. Biz o zaman o kadar büyük bir düşmandı bize. Niye ona öyle yapacağız ki? Onun için bizden geldiği kadar daima Allahu Zülcelal'in ibadetini tercih edelim. Allahu Zülcelal'in ibadeti bizim için hem dünya hem ahiret ve dediğim gibi daima cemaatlerimizde Allah bizi görsün, Allah için konuşuyoruz, Allah için çalışıyoruz, Allah için hizmet yapıyoruz. Bu şekilde Allah bizi görsün inşallah. Bu şekilde bizi görürse daha daha güzel hizmetler bize nasip edecek inşallah. Allahu Zülcelal hepimize razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi nefsimize teslim etmesin inşallah.